Seçimden sonraki ilk gün ve seçim öncesindeki olağan dışı uygulamalar bugün de sürdü. Pek bir şey değişmedi. Seçimden önce biliyorsunuz şirketler ve vatandaşlar dövize erişmekte ciddi zorluk yaşıyorlardı. Bugün de aynı zorluk devam etti. Bankalar yüksek tutarlarda döviz satmak istemiyor. Ve onun yanı sıra bu arada şirketler Türk lirası kredilere de erişemiyorlar. Çünkü işte kredilerde döviz alıyorlar, altın alıyorlar diye bir inanışı var ekonomi yönetiminin. O yüzden kredilerde durdu. Yani olağanüstü hava bugün de sürdü. Önümüzdeki günlerde de bu hafta boyunca sürecek, öyle gözüküyor. Ne güne kadar? Cuma gününe kadar. Cuma günü kabine açıklanacak. Yeni hükümeti öğreneceğiz. Ve acaba ekonominin dümenine kim geçecek? İşte piyasaları merak ettiği soru ve herhalde Merkez Bankası da o sorunun yanıtını bekliyor. Şu anda Merkez Bankası'nın Başkanı Şahap Kavcıoğlu acaba göreve devam edecek mi? Yoksa yakında görev devir teslimini yapacak mı? O güne kadar seçim öncesindeki politikaları uygulayacak gibi gözüküyor. Cuma günü kabine açıklanacak ve en büyük soru şu anda milyar dolarlık soru, acaba ekonomi politikalarında değişikliğe işaret eden isimler yeni hükümette rol alacaklar mı? Her şeyden önemlisi Mehmet Şimşek, eski Maliye Bakanı, yani başkanlık sistemine geçişten önceki AK Parti hükümetinin Maliye Bakanı, acaba Ankara'da kulislerde konuşulduğu gibi Cumhurbaşkanı yardımcılığına getirilecek mi? Ve veya ekonominin başına Nurettin Nebati'nin yerine Lütfi Elvan ya da Cevdet Yılmaz gibi daha normalleşmeden yana A K P'liler, AK Partililer mi acaba getirilecek? Eğer böyle olursa, yani kabinede ciddi bir değişikliğe gidilirse ekonomi tarafında ve ekonomi politikalarında da işte değişiklik mesajı bununla verilirse, o zaman bir kere tabii ki borsada yükselişin daha da ivme kazandığını Cuma günü ve ondan sonraki haftalarda elbette görürüz. Piyasalarda da döviz talebi bir miktar onunla azalabilir. Ama işte seçim sonrasındaki yeni haftaya geçtiğimiz hafta bıraktığımız yerden başladık ve içeride de döviz talebi artmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta da öyleydi. Bugün de öyle. Bankalar arası piyasada zaten Cuma günü, geçtiğimiz Cuma günü yirmi liranın üzerine çıkmıştı. Bugün de yirmi liranın üzerinde yolculuğunu sürdürdü. yirmi nokta onun eşiğinde yirmi nokta sıfır sekiz lirada bankalar arası piyasada bu. Yani bizim internetten izlediğimiz kur. Buna karşılık kapalı çarşıda yirmi nokta elli altı liradan doları bugün satabiliyorduk. Yani aradaki makas bir miktar kapandı. Bankalar arası piyasayla kapalı çarşı arasında, serbest piyasa arasında. Onların satış fiyatı, yani döviz bürolarının kapalı çarşıdaki satış fiyatı, yani bizim alış fiyatımız yirmi nokta yetmiş liraydı. Orada işte bir düşüş var. Yani kapalı çarşıda da alış ile satış fiyatları arasındaki makas bugün daraldı. Çünkü bankalar kısıtlı da olsa döviz sattıklarında kapalı çarşıda işte makaslar geriliyor.
Şimdi Cuma gününe kadar böyle gidecek gibi gözüküyor. Ondan sonrası kabineye ve uygulanacak politikalara bağlı. Ama Türkiye ekonomisinin de yani sadece kabineyle ya da birkaç bakan değişikliğiyle giderilemeyecek ciddiyette, büyüklükte problemleri var. Makroekonomik dengesizlikler var. Bunların başında da işte cari açık geliyor. Cari açık elli beş milyar dolar civarında son on iki ay ve enflasyon da yüksek ve yükselme eğilimi gösteriyor. Ve ihracatçılar da çok şikayetçi. Kurun, doların bugünkü seviyesinden diyorlar ki geçtiğimiz yıl bizim maliyetlerimiz katlandı ama döviz kuru aynı oranda, yani bizim maliyetlerimizin katlandığı oranda artmadı. Bunun sonucunda dünya piyasalarında rekabet edemez hale geldik. Dövizin, doların yükselmesi gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dövizde yükselişin süreceğini söylemek çok yanlış olmaz. Yani bir kehanet olmaz artık bu. Nitekim uluslararası yatırım kuruluşları da bu görüşte. Morgan Stanley, Amerikan Yatırım Bankası Türkiye piyasalarında da aktif. Seçim sonrasında Morgan Stanley hemen sabah bir rapor yayınladı. Borsaya dair öngörülerini Morgan Stanley'in videonun sonunda aktaracağım. Ama şimdi dolar T L için diyor ki Morgan Stanley yirmi altı liraya yıl sonunda yükselecek. Ve bununla birlikte eğer politikalarda hiçbir değişiklik yapılmazsa yirmi sekiz liraya kadar gidebilir doların Türk lirası karşısındaki değeri. Türkiye piyasaları gerçekten toz duman, birkaç haftadır öyle. Biraz şöyle soluklanalım, Türkiye piyasalarından biraz ayrılalım. Şimdi altın ve gümüş biliyorsunuz iki faktörden etkileniyor bir süredir. Birincisi Amerika'daki borç tavanı krizi, İkincisi de Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikası. Şimdi bunların birincisi çözüldü hafta sonu. Amerika Başkanı Biden'la Cumhuriyetçi Parti'nin kongre lideri McCarthy bir ilke anlaşmasına vardılar borçlanma krizini çözme konusunda. beş Haziran'a kadar bunu kongreden geçirmeleri gerekiyor. Yani küçük bir ihtimal artık bundan sonra geçirememeleri. Yani bu kriz çözülme yoluna girdi. Dolayısıyla buradaki altınla ilgili beklentiler ve baskılar önümüzdeki günlerde ortadan kalkacak. Bu iyi. Ama diğer yandan altını Fed'in yeniden faiz arttırımı yapma ihtimali işte fena halde baskılıyor. Şimdi Fed, Amerikan Merkez Bankası geçtiğimiz haftanın başına kadar Haziran ayında piyasalar bir faiz artırımı yapmayacağından neredeyse emindi. Ama geçen hafta yaşanan gelişmeler, işte geçen cuma mesela kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi, yani alternatif enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesi, bu arada Fed yöneticilerinden gelen faiz artırımları yapabiliriz mesajları piyasanın Haziran ayında, yani on üç on dört Haziran'da bir faiz artırımı daha yapacağına ikna olmasını sağladı. Ve işte burada görüyorsunuz Fed izleme aracını türev piyasaların verdiği ihtimal şu anda ağırlıklı beklenti yüzde elli sekizin üzerinde Fed'in bir faiz artırımı daha yapacağı şeklinde. Bu yeni bir gelişme. Geçtiğimiz hafta faiz artırımı beklemeyenler ağırlıktaydı. Ama işte şimdi faiz artırım beklentisi ağırlık kazandı. Ve Fed'in faiz artırımları biliyorsunuz altın ve gümüş aşağıya itiyor. Buna karşılık Fed'in duracağı beklentisi, faiz indirimleri yapacağı beklentisi özellikle altın ve gümüşü destekliyor, yukarıya itiyor.
Şimdi faiz artırım beklentisi ortaya çıktı ve bu da işte altın ve gümüşü aşağıya doğru itiyor. Ons altın bugün bin dokuz yüz elli doların altında, yine geçtiğimiz hafta bıraktığımız seviyede. Bugün aslında Amerika ve İngiltere piyasaları kapalı. Memorial Day tatil ama işte sığ piyasada işlemler devam ediyor ve sığ piyasada da altının zayıf seyrinin devam ettiğini görüyoruz. bin dokuz yüz kırk yedi dolarda benim videoyu hazırladığım dakikalarda. Gümüş ise yirmi üç nokta iki dolarda, gümüşteki geri çekilme daha da fazla. İçeride de gram altın geçtiğimiz haftaya göre ciddi şekilde düşmüş durumda. Borsa İstanbul'da bugün ralli var veya bir ralli başlangıcı var. Gidişat beş bine doğru, yani Borsa İstanbul beş bine doğru gidiyor. İşlem hacmi çünkü bugün arttı. doksan milyar liraya geldi. Neden bu kadar güçlü bir yükseliş var bugün Borsa İstanbul'da? Çünkü birincisi belirsizlik ortadan kalktı. Cumhurbaşkanlığı seçimini kim kazanacak, kavga dövüş çıkacak mı sorusu endişeleri vardı. Ve şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın düşük faiz politikasının süreceğine dayanarak piyasalar bugün özellikle çimento ve demir çelik hisselerine hücum ettiler. Onların yanı sıra kamu hisseleri, Türkiye Varlık Fonu hisseleri bugün yine çok güçlü yükselişler gördük. Burada görüyorsunuz. Finnet'ten aldım, Finnet iki binden bugün BIST yüzde en fazla yükselen hisseler. Dediğim gibi çimento, demir çelik ve kamu hisselerini görüyoruz. Büyüme hikayesi, yani düşük faize dayalı bir büyüme hikayesi var bugün borsanın gündeminde. Bu da emlak sektörüne alım getirdi ama bugün genele de yayıldı alımlar. Sabah ilk dakikalarda banka endeksi eksideydi ama sonra yeniden artıya geçti ve banka endeksi de işte yükselişe bugün ayak uydurdu. Burada görüyorsunuz bütün sektör endeksleri artıdaydı. Taşa toprağa dayalı, yani çimento işte hisselerinin olduğu sektör yüzde altıdan fazla yükselişte. İnşaat yine yüzde beş nokta seksen dört. En tepede ise teknoloji var yüzde yedi nokta otuz altı. Bugün kim aldı kim sattı diye baktığımızda çok fazla satış yok, büyük satış yok ama alımlar var. Garanti Yatırım altı yüz milyon liradan fazla bugün alım yaptı. Ziraat Yatırım alımları da bugün dikkat çekiciydi. Ama Morgan Stanley işte sabahki raporunda borsayla ilgili uyarılarda bulundu. Diyor ki evet, Borsa İstanbul ucuz. Geçtiğimiz yıllarda akran ülke borsalarına göre epey geride kaldı. İskontolu, tarihsel ortalamalarına göre de Borsa İstanbul iskontolu, dolayısıyla bir potansiyel var. Ama bir kere bir, şimdi Türk lirası üzerinde bir değer kaybı baskısı var ve bu borsadaki şirketlerin bilançolarını olumsuz etkileyebilir. İkincisi, bu arada Türkiye ekonomisi şimdi yavaşlayacak. Bu da yine bilançoları olumsuz etkileyecek ve bu arada bankalara yönelik yeni regülasyonlar, yeni katı kurallar, önlemler bekleniyor. Bu da yine banka hisselerini kötü etkileyecek. Bu nedenle diyor Morgan Stanley, bu koşullarda Borsa İstanbul'daki yükseliş çok kalıcı ve çok uzun vadeli, uzun soluklu olması zor. Ve Morgan Stanley özellikle ihracatçıların ve döviz geliri olan şirketlerin önümüzdeki dönemde daha iyi performans göstereceğini düşünüyor.
Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati anlatıyorum, yorumluyorum. Neden düştüler, neden çıktılar. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.